Efendim, ee, anlatıyordunuz dedi, şeytan ee, bir anda gidip gelebiliyor. Peki sadece ona mahsus hayır değil. Hatta meleklerin hızı bunlardan çok daha ileride. Bunlar e, ateşten yaratılmış. Hatta şeytan e, tayfası, inkar edenler tayfası. E, birisinde ateş kısmı, birisinde alev kısmı. Daha ağırlıklı diye tam İlmihal Saadet'te Velidi cin bahsinde anlatılıyor. E, şimdi ışığın hızını biz biliyoruz. Saniyede üç yüz bin kilometre. E, bunlar da ateşten yaratıldığı için e, o hız bunlarda da var. Ama melekler nurdan yaratılmışlardır. Meleklerin hızı, bunlar e, ruhun da hızı meleklerin kullandığı hızla. Yani şimdi o meleklerin kullandığı hızı bilmiyoruz biz. Sadece e, geçen senelerde gazetelerde bir şey çıkmıştı. Amerika'da ışık hızından daha fazla bir hızın olduğu tespit edilmiş diye. Amerika'da yapılan çalışmalarda ışık hızından.
Evet.
Işık hızı saniyede üç yüz bin kilometre e, yol alıyor. E peki melekler bu hızı kullansa, mesela Cebrail Aleyhisselam buyuruyor ki ben iki yerde yoruldum. Birisi İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken, diğerisi de İsmail Aleyhisselam kurban edilirken yoruldum buyuruyor. Çünkü arş-ı alanın altındaydım ben. E, mancının ipi koparılmış, İbrahim Aleyhisselam havada gidiyor. Allah-u Teala bana emir verdi. Yetiş, Halil'imi kurtar diye. Yedi kat gök, arş-ı alanın altında. Birinci kat semada geleceksin. Güneş birinci kat semada, ışık hızıyla gelse yedi sekiz dakikada geliyorsun oradan. yedi sekiz dakikada. Çünkü e, biz güneşi görüyoruz. E, halbuki yedi sekiz yer değiştirmiştir o. yedi sekiz dakika sonra geliyor bize ışığı.
Evet.
Ulaşması yüz elli milyon kilometre uzaklıkta bize. yedi sekiz dakika sonra geliyor. Eğer bu ışık hızıyla gelse yetişemez. Yamancını kepmi, e, ipini kesmişsin havada gidiyor. Kaç dakikada iner o oraya? Bir iki dakikada biner yani. Hadi şişirsen, şişirsen on dakika. Ya birinci kat semadaki zaten sekiz dakikada geliyor. O hızla gelse mümkün değil yetişmesi. Ama yetiştim buyuruyor, yoruldum buyuruyor. O da mahluk netice itibariyle. Ee, öbürüsü de İsmail Aleyhisselam bıçağı eline alıyor. O zaman da arş-ı alanın altındaydım. Yetiş ve kanadını aynı şekilde İsmail Aleyhisselam boynun üzerine koy buyuruyor. Geliyor, o zaman da yoruldum buyuruyor. Ya bıçak kaldırdın hemen indireceksin. Saniyeler sür, dakika sürmez. Ama yetiştim buyuruyor. Evet. Hangi hızla? Bir hız kullandı o. O hızla geldi. O hızla geldi. Ruh da aynı hızı kullanıyor. Mesela e, İmam Rabbani Hazretleri anlatırken mektubatta buyuruyor ki, e, bir talebesi sormuş efendim demiş. Hani diyorsunuz ki e, Rüya ruhun e, alemin misale işte gezintiye gittiği haldir. O gezintide gördüğüdür. O şuur altında görülenler değil. Alem misal, alem, e, ahiret alemiyle dünya hayatı arasında başka bir alemdir. Dünyanın ve ahiretin orada misli değil, misalleri var buyuruluyor. Ruhun hoşuna gider, oraya gezintiye gider buyuruluyor. Rüya dediğim hadise o. üç beş saniyelik, bilemedin en fazlası on saniyedir onun. on saniyedir en fazlası. Kitaplarda öyle yazıyor.
Ama uz- uzunmuş, çok uzunmuş gibi geliyor insana.
Ha ha. Ama ee, şimdi o anda beş saniyede olsa, on saniyede olsa ruh bedeni terk ediyormuş. Bedeni terk ediyor. İşte talebesi soruyor işte. Efendim diyorsunuz ki ruh bedeni terk ediyor. Ölüm değil mi bu? Ölüm dediğimiz hadise ruhun bedeni terk etmesi. Ölüm tabii. Onun için uyku yarı ölüm diyorlar ya.
Evet.
Lokman Hekim de oğluna diyor ki oğlum uyuduğun gibi ölürsün, uyandığın gibi de dirilirsin buyuruyor. O misali vermişler. Ee, işte İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki yavrum buyuruyor evet ruh e, o rüya e, uyku halinde bedeni terk ediyor ama bağlantısını devam ettiriyor. Yani vücut e, organları işlemini devam ettiriyor. E, terk ediyor. Fakat gezintiye gittiği için hani bir kimse par- e, şeye gidecek e, mesela nereye gidecek? E, piknik yapmaya gidecek. Arabası varsa hazırlan bilmem ne yapar falan. Neşeyle sürurla gider. Tekrar evine dönecek. Onun için e, bedeni terk ederken üzülmez. Ama ölüm anında öyle değil. Ölüm anında evi yanmış, yıkılmış, harabe haline gelmiş, öyle feryat ederek terk ediyor o zaman ölüm anında. Onun için ızdırap çekiyor diyor. O anda ızdırap çekmiyor. E, İmam Rabbani Kudüs'ü öyle anlatılıyor. Dolayısıyla hız farklı bir durum. E, şeytan ve cinler de kendilerine mahsus ateşten yaratıldıkları için bir anda bir yerden bir yere gidebilirler. Mesela bazıları cinlerle irtibat kuruyor falan filan. İşte cinler bilmez. Mesela biz burada anlatırken, konuşurken e, diyelim ki hani mikrofon da yok, yayın da yok falan. İkimiz konuşurken cinlerden birisi geldi. Biz, biz görmüyoruz onları. İkimizin konuşmasını dinledi. Bir başkası bununla irtibat kurdu. Bahattin Apak'la Osman Ünlü ne dedi? Ne konuştular falan. Ama cinler yalan söyler buyuruyor. Çok yalan söylerler.
Evet.
Hani biri bin katarak aynı şekilde mübalağalı anlatırlar. Ha işte şey yaparsa onu sıkıştırırsa bilmem ne yaparsa falan. O sözü nakledebilir. Söyleyebilir. Yoksa cin de bilmez. Gaybı Allah-u Teala'dan başka kimse bilemez. Dolayısıyla onların kullandığı e, hız e, itibariyle bir anda bir yerden bir yere gidip gidip gelebiliyorlar. Efendim fakat insanın aynı şekilde mesela Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde cinler de vardı. Belkıs'ın tahtını dedi. Ne kadar zamanda getirirsiniz Yemen'den Kudüs'e? Cinler de der ki biz bir saatte getiririz. Yemen'den.
Evet.
Bir saatte getiririz. Daha kısa zamanda e, Süleyman Aleyhisselam'ın evinde işte onun eshabından, insanlardan Evliya-i kiramdan bir zat dedi ki efendim biz göz açıp kapayıncaya kadar getiririz. Göz açıp kapayıncaya kadar. Cinlerin başı ifrit dedi ki biz o kadar yapamayız. Ya. Bak o kuvvet verildiği halde insandan aşağıdırlar. Allah-u Teala insana daha başka e, özellikler vermiştir.